Her zaman dillerde bir söz vardır, unutulmayacak. Şehitler vurulunca değil, unutulunca ölür derler. Tarihlerin bir önemi var mıdır bilmem ama ne kadar eski, ne kadar yeni de olsa her şehidin ayrı bir hayat hikayesi vardır geçmişe dönüp baktığımızda. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Şehit Komando Er Murat Akman'ın hikayesini ve vasiyetini paylaşacağız sizlerle. Adını ve hikayesini tesadüfen öğrendiğim, tarihe bir mektupla muazzam bir not düşmüş şehit asker. Doğduğunda ailesi tarafından bir çöplüğe atılarak terk edilmiş ve çocuk esirgeme kurumunda büyümüş olan Murat Akman ne kadar istemese de on sekiz yaşına geldiğinde evi bildiği kurumdan ayrılmak zorunda kalmış. Ancak kurumdaki öğretmeniyle bağlantısını hiç koparmamış ve oradaki çocuklara yardımcı olabilmek için elinden geleni yapmış. Askerlik görevini komando olarak yerine getirirken devletin kendisine bağladığı maaşı çocukların ihtiyaçları için kuruma göndermeye başlamış. Çıktıkları operasyonlarda hayati tehlikesi olması sebebiyle her operasyon öncesi son mektubu olabileceğini düşündüğü bir mektubunu birlikte büyüdüğü bir arkadaşına ulaştırmak üzere başka bir asker arkadaşına emanet etmiş. Murat Akman'ın geri dönmediği bir operasyon sonrası son mektubunu teslim ettiği arkadaşı mektubu verdiği adresteki arkadaşına ulaştırmış. Mektup arkadaşı tarafından Murat Akman'ın vasiyeti üzerine bir yayın kuruluşuna belirli bir meblağ karşılığı devredilmiş ve şehit askerin vasiyeti üzerine medya kuruluşunun ödediği o para çocuk esirgeme kurumuna bağışlanmış ve mektup gazetede yayınlanmış. Murat Akman'ın şehit olması sonrası gazetede yayınlanan mektubun metni tam anlamıyla şu şekildedir. Bu yazı bir komando er mektubudur ve siz bu mektubu gazeteden okuyorsanız ben ölmüşüm demektir. Bir ailem olsaydı bu mektubu onlara yollamak isterdim. Ama yok. Size koğuştaki ranzamdan yazıyorum. Şu an etrafımda Adana, Ağrı, Sivas, Edirne, Diyarbakır, Ankara, Antalya, İzmir, Urfa, Trabzon ve dünyanın dört bir yanından birbirini tanımayan ama birbirlerinin canını korumaya yemin etmiş bir sürü asker var. Birazdan operasyona gideceğiz. Tek dileğimiz kayıp vermeden geri gelmek. İleride ölürsem diye bir mektup yazmak çok zor. Aklına getirmek istemez ya insan ölümü hani. Her zaman bir umut vardır ya. Askerliğim bittikten sonra yırtıp atacaktım bu mektubu. Ama şu an okuyorsanız yırtıp atamadım demektir. Zaten pek de kalem tutmaz elim. Silah kullanmayı daha iyi bilirim. Sizi korumam için siz öğrettiniz silah tutmayı. Tuhaf olan siz bu mektubu okurken ben neden öldüğümü bile bilmiyor olacağım. Ya bir mayına bastım ya da yediğim birkaç kurşun. Bileniniz var mı? Ben nasıl öldüm? Kışlada her televizyona baktığımda birbirinizi öldürdüğünüzü, birbirinizin canını yaktığınızı gördüm. Müziğin sesini çok açtı diye komşusunu vuranlar, gücü kadına yetenler, cebindeki on lirası için adam vuranlar, kız arkadaşına baktı diye alayını bıçaklayanlar. Bileniniz var mı? Ben kimi korumak için öldüm? Eti az pişti diye garsona çıkışan adam. Sen rahat uyu diye kurşunlar başımın üstünden geçerken ben dağlarda her bulduğumu yedim. Arabasını solladılar diye levlesini kapıp arabadan inen adam. Ve ne yazık ki beni bir çöp bidonuna atıp giden anam. Söylesene, ben kimin için öldüm? Yetimhanede ve askerde en güzel şeyin ekmeği bölmek olduğunu öğrendik biz. Peki size neyi bölmeyi öğrettiler? Sizi önce Allah'a, sonra birbirinize emanet ediyorum. Ben sizden razı oldum, Allah da sizden razı olsun. Diyerek mektubunu tamamlayan Şehit Murat Akman bin dokuz yüz doksan altı yılında şehadete ermiştir. Mekanı cennet olsun.